6 Şubat'ta 11 ili etkileyen deprem felaketinin ardından vatandaşlar güvenli şehirlere yöneldi. 20 Nisan günü Karadeniz gazının devreye alınmasıyla birlikte Zonguldak ve Bartın konut fiyat artışlarında ilk sıralarda yerini aldı. Mart ayında %161,49 olan Zonguldak, Bartın ve Karabük bölgesindeki konut fiyat artışı, Karadeniz gazının devreye alındığı Nisan ayında da %147 ile liderliğini sürdürdü. Karadeniz Gazı projesinde görev alanlarında Zonguldak ve çevresindeki illerde ikamet ettiğini, yapılacak yatırımlarla konut ihtiyacının daha da artacağına dikkat çeken Zonguldak Emlakçılar ve Emlak Yöneticileri Derneği Başkanı Sercan Günarslan, Karadeniz gazının bulunması ile beraber Zonguldak ve çevresinde epey bir hareketlilik oldu. Gaz çıkarılana kadar Filyos ve Çaycuma bölgelerinde birçok işletmenin yatırımı oldu. Dışarıdan işçi, usta, mühendis gibi gelen insanlar oldu. Dolayısıyla bu da kiralık ev fiyatlarını tetikledi. Zonguldak gibi küçük bir şehirde ev bulma güçlüğü yaşanıyor. Karadeniz gazı ile birlikte talep de arttı dedi.
Karadeniz gazının bulunmasıyla beraber Zonguldak ve çevresinde bayağı bir hareketlilik oldu. Biliyorsunuz ki orada gaz süreci çıkarılana kadar Filyos ve Çaycuma bölgelerinde birçok işletmenin yatırımı oldu. Birçok dışarıdan işçi, usta, mühendis gibi gelen insanlar oldu. Enerji üssü haline gelmiş olmamız Zonguldak adına da bir kazanımdır diye düşünüyorum.
4 Temmuz itibariyle konut satışında yeni yasanın yürürlüğe gireceğini de altını çizen Sercan Günarslan, gayrimenkul alım satımı sadece tapu müdürlüklerinden yapılıyordu. Bu tabii büyük şehirlerde yoğunluk oluşturuyor. Yeni çıkan yasaya göre noterlikler de bu hizmeti verecek dedi.
Bildiğiniz gibi tapu gayrimenkul alım satımı sadece tapu müdürlüklerinden yapılabiliyor idi. Bu tabii büyük şehirlerde yoğunluk oluşturuyor tapu müdürlüklerinde. Şimdi yeni çıkan yasaya göre noterlikler de bu hizmeti verebilecek. 4 Temmuz'da yürürlüğe giriyor. Yani yarın itibariyle noterlerden de gayrimenkul alım satımı yapılabilecek. Bunun tabii Zonguldak'ta çok büyük önemi yok diye düşünüyorum. Zaten Zonguldak küçük bir şehir. Her gün alım satım yapılan yığılı sıra beklediğiniz bir şey yok. Bugün müracaat etseniz aynı güne sıra alma imkanınız oluyor. Bu da güzel bir gelişme, güzel bir adım diye düşünüyorum.